Merhabalar arkadaşlar, oyun başlasın, hoş geldiniz. <clears throat> Ben Arda, bugün sizlerle yeni bir sinir bozan oyun oynuyorum. Ben eskiden de bu oyunu oynuyordum. Mobile geldiği an direkt aldım oyunu ve şimdi sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada 13 seviyeyim. Burada değil, burada gözükmüyor. Burada gözüküyor. Altta yıldız, paramız da sağ üst köşede. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, yanında gördüğünüz butonlardan bir bölü işareti gibi bir işaret var. O sizi yarınızı bir tane daha yarı yapıyor işte. Yarınızı alıyor, bir tane daha yarı yapıyormuş gibi düşünün. Öbürü de küçük küçük toplar atmanıza yarıyor. Burada öküz kadar insanlar var. Aslında insan değil onlar, top. Çünkü bu bir top oyunu. Toplar var bu oyunda. Evet arkadaşlar, skorumuz da sol üst köşede. Troll top attı ama yiyemedi. Niye bu kadar sessizim? Konuşmuyorum. Niye konuşmuyorum? Onu da bilmiyorum. Çünkü konuşacak bir şey yok. Ve bir öküz beni yedi. O yedik işte. Biz böyle yeriz adam. Top. Hayır. Yanlış yere attım oyun kastığı için. Vii, bana top atma. Aa, yanlış yöne gittim. Son anda sola çevirdim. Vii. Niye başladım oyun yanınızdan?
Evet arkadaşlar, şimdi sizlere oyunun kendisi ismini yazdığınızda çıkan skinleri göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi NASA. NASA klasik NASA'nın işareti var. 7. Tamam, şimdi başka. Hatırladıklarımdan tabii. Prodota. Doğru yazmışımdır inşallah. Evet, bir de bu skin var. Gördüğünüz gibi PD işareti var. Ne anlama geldiğini bilmiyorum. Böyle bir markam var. Neyse artık. Emin değilim. Gösterebildiğim kadar skin'i göstereceğim. Yine öldük. Şimdi başka. Heh. Dog. Bunların bu skinlerin isimleri hep değişik. Aa, çıkmadı. Galiba Dog skin oyundan atılmış ya da şu anda engellenmiş. Neymar yedi bizi. Dog'dan sonra başka ne vardı düşüneyim. Heh. 9 Gag. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir skin var. En çok ben bu skin'i seviyorum. <clears throat> Hayır, onu ben yiyecektim. Yiyeceğim adımı yedi. Yiyeceğim minicik adama top attı. Hayır, we are the champions. Kaç. Mal mal isimler koyuyorlar. Ulan kaçmayı. Ay, her zaman bölündüğümüzde bir topumuzu yiyorlar. Bölünmek bir yandan iyi, bir yandan kötü bir şey. Bölününce hızlı büyüyorsunuz ama küçüldüğünüz için adamlar sizi hızlıca yiyebiliyor. İçeride ne vardı da o kadar büyüdüm? Görüşürüz.
Büyüdüm mü büyümedim mi bilmiyorum. Az önce büyüdüm dedim ama. Vii, benim yerimden küçük olan birisi gelsin. Ama o kadar da mini minnacık olmasın. Hayır, senin yüzünden oldu hepsi. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Toplar için teşekkür ederim. Patladım, teşekkür etmiyorum. Evet, işte o dikenleri gelince de böyle oluyor. Patlıyorsunuz. Küçük küçük topları bölünüyorsunuz. Sen de lan değil mi? Pislik. Bütün toplarımı da sen yedin. Al lan Nick. Ye onu. Lan ye. Başka 9 gagdan başka. Hadi devam edelim 9 gagla. Gaga yazdım. 9 gaga. Hadi bu sefer dayanacağım. Dayanacağım. Oh. Yanımdan büyükler gitsin yeterli. Vi. Belgum malı. Özür dilerim. Argo kelime kullandığım için özür dilerim. Herkesten özür diliyorum. O team, sen benden büyüksün ama ben senin içine girmeye çalışıyorum. Vi. Sizden uzaklaşacağım. Vi. İkide bir vi diyorum biliyorum. Şimdi beraber. Orada bir manyaklık oldu. Olay yeri incelemeye yerine doğru gidiyor. Bum bum.
Evet arkadaşlar, şunu belirtmek istiyorum. Ne diyeceğimi unuttum. He. Agari, daha fazla Agari videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de hangi skin'i kullanayım onu da yoruma yazın lütfen. Atıyorum 9 gak kullan derseniz ben size saygım gereği olarak kullanırım. Artık konuşamıyorum. Daha hala çok küçüğüz. İlk başa göre demiyorum. Normallere göre. Tuna, ne kadar minnaksın lan sen. Hayır. Top atacak, top atacak, top atacak. Bunu bile bile yedim. Evet arkadaşlar, bir dahaki izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.